1,5 aylık eğitim bitti. Seni tanıyalım.
Ben Betül Örs.
Evet. Kaça gidiyorsun?
Bu 12. sınıfa gidiyorum. Son senem.
Evet. Başlangıç kelime sayın, bitiş kelime sayın nedir?
Başlangıç kelime sayım 114.
Aha.
Anlama oranım %35.
Evet. Bitiş kelime sayının anlam oranı.
Bitiş kelime sayısı 561. Anlama oranım ise %93.
Gayet güzel. Anlam oranının takribi 3 katına çıkmış durumda.
Evet.
Kelime sayında takribi 5 katına çıkmış durumda. Tebrik ederim. Peki 100 sayfayı kaç dakikada okuyorsun?
Teşekkür ederim. 100 sayfayı anlatım oranım iyi.
İyi anlatabiliyor musun? Hı hı.
Dakikayı da sürelerimi artık çok rahat kontrol edebiliyorum. Hem denemede hem soru çözerken zaman kısıtlamamı çok iyi yapabiliyorum.
Hı hı.
Anlam gereksiz okuma yapmıyorum. Anahtar kelimeyle beraber soru çok hızlı çözebiliyorum.
Aynen öyle. Anahtar kelimeyi de insanlara söylemiş oldum.
Evet.
Tebrik ederim.
<chuckles> Teşekkür ederim.
Evet. Peki 100 paragraf kaç dakika sürüyor takribi?
100 paragraf 140'tan 25, evet, 25-30 arası.
25 dakika civarında sürüyor. Evet. Ortalama kaç yanlış yapıyorsun?
En fazla 10.
Gayet güzel. Tebrik ederim. Peki rakamları geçtik.
Hı hı.
Şeye gelelim. Asıl reel dünyaya gelelim.
Evet.
Nasıl bir fayda sağladı sana? Nasıl bir değişiklik hissettin kendinde?
Kendimde göz kaslarımı geliştirdiğim için hem dışarıda da olduğum okuma yazma yani o evet, daha rahat okuyabiliyorum.
Daha rahat okuyabiliyorsun araları.
Hani dikkatimi biraz daha çok toparlayabiliyorum. Yani birçok şeyde benim için çok faydalı oldu açıkçası bu. Daha dikkatliyim.
Mesela dersten önce bana bir şeyler söylemiştin. Hızım konusunda kontrol edebiliyorum demiştin. Deneme sınavına girmiştin.
Evet, evet.
Onu anlatır mısın insanlara?
Denemede çok stres yaptığım için zamanımı kontrol edemiyordum.
Hı hı.
40 soruyu 1,5 saatte çözebiliyordum ki yarısından fazlası yanlış çıkıyordu.
Hı hı. Hı hı.
Tekrardan okuma yapıyordum. Bu hızlı okuma sayesinde gereksiz okuma asla yapmıyorum.
Hı hı.
Çok rahat soruları çözebiliyorum. Artık nerede ne yapabildiğim.
Ne kadara indi mesela 1,5 saatten?
1,5 saatten 40 dakikaya indi. Hani en zor paragraflardan bahsediyorum.
Gayet güzel.
Hani aynen öyle.
Uzun paragraflar, evet.
Maksimum 40 dakikayı sürüyor.
Gayet güzel.
Evet.
Peki yanlış sayın azaldı mı?
Evet, azaldı.
Hı hı.
%50 azaldı diyelim.
Gayet güzel.
Evet.
Yani takribi 10 yanlış falan yapıyor muydun eskiden?
Evet.
Hı.
Yok, daha fazla yapıyordum.
Daha fazla yapıyordun.
Evet, çok daha fazla.
Oo.
40 sorudan zaten hani 35 soru yapsam 15 yanlış, o 10 doğru falan çıkıyordu yani.
Oo. Gayet.
Evet, şu an bayağı artış oldu.
O zaman 7 yanlış civarına düşürdün o zaman.
Evet, 7-10 yine arası.
Gayet güzel.
40 soruyu da yapabiliyorum.
Ha, eskiden zaman yetmiyordu.
Evet, zaman yetmediği için 35 soru zaten 30 soruya bakabiliyordum.
Oo. He, tamam.
Evet.
Süper, süper.
Evet.
Gayet güzel. Başarının devamını diliyorum. Hangi bölüm istiyorsun?
Eczacılık.
Eczacılık.
Evet.
İnşallah eczacılık bölümünü kazandıktan sonra haber verirsin artık.
Güzel haberlerinizi veririm. Evet, tabii ki de.
Tebrik ederim.
<chuckles> Teşekkür ederim.